Yine Peygamber Efendimiz sallallahu İbn Ömer soruyor, "Mâ yubaiduni min gadabillahi azze ve celle." Allah'ın gazabından beni uzaklaştıran şey ne? Ya Resulallah ne var? Allah'ın gazabından beni ne uzaklaştırır? Peygamber Efendimiz ne demiş? La tagdab. Öfkelenme o zaman demiş. La tagdab. Başka bir hadiste de Peygamber Efendimiz dülleni ama amelin yudhiluni el cennet. Beni cennete girdirecek bir amel söyle diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem la tagdab ve lekel cennet. Öfkelenmezsen sana cennet var diyor. Bakın Hazreti Ebu Bekir Efendimiz. Beynema Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem calisun ve ma'ahu ashabuhu vaka'a raculun bi Ebi Bekir فَأَذَاهُ فَصَمَتَ عَنْهُ أَبُو بَكْرٍ ثُمَّ آذَاهُ الثَّانِيَ فَصَمَتَ عَنْهُ أَبُو بَكْرٍ ثُمَّ آذَاهُ الثَّالِثَ فَانْتَصَرَ أَبُو بَكْرٍ فَقَامَ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mecliste otururken biri gelmiş Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e hakaret ediyor, sövmüş. Peygamber Hazreti Ebu Bekir Efendimiz birincide susmuş. İkincide bir daha hakaret etmiş. Yine susmuş ikincide Hazreti Ebu Bekir Efendimiz. Üçüncüde susun, üçüncüde hakaret edince Hazreti Ebu Bekir Efendimiz aynısıyla cevap vermiş. Tamam. La yuhibbullahul cehra bis-su'i minel kavli illa men zulim diyor Allah. Yani Allahu Teala neyi açıktan böyle kötü sözü hoş olmayanı sevmez, ancak zulüm edilmişse aynısı da sana olsun diyebilir diyor insan. Fakat asıl olan ne? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor bak. Üçüncüye cevap verince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemen meclisten kalkmışlar. O zaman fekale Ebu Bekir evecette aleyye ya Resulallah, ya Resulallah bir hata mı ettim, ne yaptım da sen meclisten kalktın deyince, bakın arkadaşlar iyi dinleyin. Bu hayat dersi. Kim veriyor bu dersi? Peygamber Efendimiz. Kim veriyor bu dersi? Peygamber Efendimiz'in en faziletli insan olan Hazreti Ebu Bekir. Ders yani hayatınızda size ders. Diyor ki Peygamber Efendimiz aleyhisselam Nezele melekun mines semai yukezzibuhu bima kâle leke. Felemmen tasarta zehebel melek ve ka'ade'ş şeytan felem ekun li eclise izâ vaka'aş şeytan. Sen diyor cevap vermediğin zaman bir melek gelmişti. Sana ne söylüyorsa melek de ona aynısını döndürüyordu diyor. Savunan kim? Melek yani. Savunan melek. Allahu Teala melek gönderiyor. Git diyor haksızlık edilen kulumu ne yap? Ne demişse sen de ona aynısını say diyor. Sen ki ne zaman ki diyor üçüncüye dönderdiğin zaman diyor melek gitti, meleğin yerine şeytan geldi oturdu diyor.
Çünkü sen de dönderdin, artık bir yerde didişme başlayacak, sonra dövüş başlayacak. Çünkü şeytan oturduğu yerde de diyor, ben oturmam diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için ne diyor Peygamber Efendimiz? Daha önce okumuştuk hadis-i şerifte ne diyordu? Haklı olduğu halde, bakın, haklı olduğu halde tartışmayı bırakan kişiye cennette bir köşk verileceğine ben kefilim diyordu ya. Haklı olduğu halde, ben haksız değil ya. Didişmem var. Selamun aleyküm arkadaşlar. Terk et orayı hemen ya. Çünkü şeytan gelmiş oturmuş oraya, sizi dövüştürecek ya. Dövüşün arkası ne? Allah muhafaza etsin. Ya kavga ya katil veyahut da başka bir şey. Araya giren kimse olmaz. Ondan sonra ömür boyu küslük ya. O yolda gittiği yerde onu görürsen yolunu değiştirirsin. Bakın sadece bir öfkeyle neler geliyor. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Leyse şedidu bi sur'a inneme şedidu lezî yemliku nefsehu indel gadab. Gerçek pehlivan öfke geldiği anda öfkesini yenen kişi. İnsanları bir yere kaldırıp yere çalan, yenen kişi değil ya. Gerçek pehlivan öfkesine sahip olan kişi ya.